Süper Lig'de son beş haftadır rakip fileleri havalandıramayan Djaniny ve Ekuban'ın yanı sıra yedi maçtır gol atamayan yedek kulübesindeki Afobe uzun süren sessizliklerini Fenerbahçe maçında bozmayı hedefliyor. Süper Lig'in yirmi yedinci haftasında Fenerbahçe'yi konuk edecek olan Trabzonspor bu maçın hazırlıklarını sürdürüyor. Bordo Mavili futbolcular teknik direktör Abdullah Avcı'nın isteklerini yerine getirmenin yanı sıra kafa olarak da zorlu müsabakaya kendilerini özel olarak hazırlıyor. Sonuç üretmesine rağmen gol yollarında zorluklar yaşayan Trabzonspor'da hücum oyuncularının sarı lacivertler karşısında bir patlama yapması bekleniyor. Takımın gol ayakları Djaniny ve Ekuban son beş haftadır rakip fileleri havalandıramazken yedek kulübesinde bekleyen Afobe de yedi maçtır golle tanışamadı. Djaniny ve Ekuban en son ligin yirmi birinci haftasında deplasmanda oynayan Gençler Birliği maçında birer gol atmıştı. İki oyuncu da sarı lacivertli takım karşısında gol hasretini gidermek için mücadele edecekler. Yedek kulübesinden oyuna dahil olan Afobe ise son olarak bir bir beraberlikle sonuçlanan Antalyaspor karşılaşmasında fileleri sarsarak takımına puan getiren isim olmuştu. yedi haftadır gol yollarında sessiz olan Afobe de şans bulması halinde Fenerbahçe ağlarını havalandırmak isteyen hücum oyuncuları arasında yer alıyor. Bordo Maviller'de Süper Lig'de Ekuban ve Nwakaeme altı gol atarken Afobe dört, Djaniny ise üç gol kaydedebildi. Trabzonspor'un Nijeryalı yıldızı Nwakaeme milli takıma neden alınmadığı sorusunu yanıtladı. Ülkesinin televizyon kanallarından Kwesi T V'ye çarpıcı değerlendirmelerde bulunan Nwakaeme, neden Nijerya milli takımda forma giyemediğini milli takım antrenörü tarafından küçümsendiği gerekçesiyle açıkladı. Yetenekli oyuncu, İsrail yerine İngiltere veya İspanya'da oynasaydım bir şans daha verirlerdi. İsrail'de oynadığım için milli takım antrenörü Rohr beni küçümsüyordu şeklinde konuştu. Nijerya'nın Dünya Kupası elemelerinde Cezayir'i üç sıfır gibi net bir skorla saf dışı bırakması bile Rohr'un ikinci kez Nwakaeme'ye şans tanımasına sebep olmadı. Böylelikle otuz bir yaşındaki oyuncu profesyonel kariyerinde sadece bir kez milli formayı giymiş oldu. Trabzonspor'un devre arasında kadrosuna kattığı Anastasios Bakasetas Medical Park Stadyumunda çıktığı iki maçı da boş geçmedi. Bordo Mavililerin sahasında oynadığı Denizlispor ve Gaziantep F K mücadelelerinde Yunan oyuncu takımına galibiyeti getiren golleri atmıştı. Bakasetas, Bordo Mavili takımın Fenerbahçe'yi konuk edeceği karşılaşmada gol bulması halinde evinde sahaya çıktığı ilk üç maçta üst üste skor üretme başarısı göstermiş olacak.
Başarılı futbolcunun Bordo Mavili takıma gelmeden önce de Aytemiz Alanyaspor'un sahasında oynadığı Kasımpaşa ve Ankaragücü maçlarında da birer golü vardı. Ligde on golü bulan Bakasetas söz konusu gollerin yedisini Alanyaspor'da, üçünü ise Trabzonspor'da kaydetti. Erol Bulut sezon başında transferini çok istediği Bakasetas'ın kendilerine gol atmaması için dua edecek. Ancak Yunan oyuncu sezon başında kendisini İstanbul'a davet eden, Alanyaspor'a rest çektiren, idmanlara çıkmayan, bir hafta İstanbul'da tutan ancak yerine Pelkas'ı transfer eden Fenerbahçe'ye karşı özel olarak hazırlanıyor. Çünkü Bulut Fenerbahçe'nin başına geçtiği ilk günden bu yana Bakasetas'a gelecek sezon beraberiz, birlikte çalışacağız, benim için çok önemli bir oyuncusun dedi. Ancak Emre Belözoğlu Pelkas'ı tercih ettiği için transfer yattı. O gün Bulut'un söylediği yönetim senden daha iyi olduğunu düşündüğünü Pelkas'ı aldı dedi. Bakasetas o günden itibaren Fenerbahçe defterini kapattı. Yunanistan şampiyonu Olympiakos kendisini istemesine rağmen Trabzonspor'un teklifini kabul etti. Filalix isimli bir hesaptan Trabzonspor Fenerbahçe müsabakasına Yaşar Kemal Uğurlu ve Erdinç Sezer Tam isimlerinin baskıyla atandığı doğru mudur? Doğruysa M H K'ye baskı yapan kimdir? Göreceğiz şeklindeki paylaşımı hakemler T F F'den açıklamadan bir gün önce yapması kafaları karıştırdı. Daha önce yirmi iki kez Bordo Mavililerin maçını yöneten Uğurlu ile Trabzonspor on üç galibiyet, üç beraberlik, altı mağlubiyet elde etti. Yaşar Kemal Uğurlu'nun derbi maça atanması tartışmaları da beraberinde getirdi. Uğurlu geçtiğimiz yıllarda Trabzonspor'un birçok maçında puan kaybetmesine neden olan kararlar vermişti. Ayrıca Uğurlu ve yardımcısı Erdinç Sezer Tam isimlerinin derbi maça baskıyla atandığı yönünde sosyal medyadan paylaşımlar yapılması dikkat çekti. Trabzonspor dijital atılımdan beş ayda on milyon lira gelir elde etti. Bordo Mavili ekibin genel müdürü Sinan Zengin, taraftar etkileşimi ve ödül uygulaması Socios nokta com ile hayata geçirdikleri projeden beş ayda on milyon lira gelir elde ettiklerini söylerken hedeflerinin yıl sonuna kadar otuz milyon T L olduğunu ifade etti.